Merhaba arkadaşlar, bu videoda vektörlerle ilgili soru çözümlerimize devam ediyoruz. Sorumuz şu şekilde tanımlanmış. Aynı düzlemli F1 kuvveti 10 Newton, F2 kuvveti 10 Newton, F3 kuvveti 10 Newton ve F4 kuvveti 8 Newton değerindeki kuvvetler O noktasal cismine uygulanıyor. Buna göre bu kuvvetlerin bileşkesi kaç Newton olmalıdır? Şimdi bu tarz sorularda arkadaşlar zıt vektör var mı? Öncelikle onu kontrol etmek gerekir. Herhangi bir şekilde zıt vektör 8 ile 10 arasında görülmüştür. 10 Newton sağa doğru, 8 Newton sola doğru uygulandığında sağa doğru uygulanan kuvvetinizin 2 Newton kaldığını göreceksiniz. Özel açılar var mı diye kontrol edildiğinde 30 derece ise şuraya kaldı 60, şuraya kaldı 60 derece yazacak olursak aynı iki kuvvetin arasında 120 derecelik bir derece oluşturulduğunda bunların bileşkesinin sağa doğru 10 Newton olması gerekmektedir. Bunların son durumda bileşkesi aynı yönlü olduğu için 2 ve 10'un toplamından bileşke kuvvetinizin değeri 12 Newton olarak karşınıza gelecektir. Geldik arkadaşlar bir diğer soruya. Aynı düzlemde olan X, Y, Z, T ve O vektörleri yerleştirilmiştir. Buna göre X artı Y artı Z artı T artı O işlemlerinin sonucunda elde edilen vektör hangisidir? Bu tarz sorularda okları takip ederek bileşke vektörü bulmaya çalışacağız. Elimizdeki vektörler X artı Y artı Z artı T ve O vektörleridir. Bu ifadeye bakacak olursak Z vektörünün ucuna Y'yi, Y'nin ucuna T'yi eklediğinizde kapalı bir alan oluştuğunu göreceksiniz. Bu durumda Z, Y ve T vektörlerinin bileşkilerinin sıfır olması gerekmektedir. Y, Z ve T'nin bileşkesinin sıfır olduğunu söyleyebiliriz. Elimizde kalan vektörler X ve O vektörleridir. X ve O vektörlerine bakacak olursak O vektörünün bitmiş olduğu noktaya X vektörü eklendiği için bakın başlangıç noktasından son duruma doğru çizdiğim bu vektör Z vektörünün büyüklüğüne eşit olduğu için bileşke son durumda Z vektörüne eşittir diyebiliyoruz. Geldik arkadaşlar bir diğer soruya.
Yatay ve sürtünmesiz düzlemde hareketsiz duran O noktasal parçacığına F1 kuvveti 15 Newton, F2 kuvveti 20 Newton, F3 kuvveti 18 Newton büyüklüğünde kuvvetler uygulanıyor. O noktasına uygulanan kuvvetlerin bileşkesi kaç Newton'dur? Şimdi dikkat edecek olursak arkadaşlar, kuvvetlerin büyüklükleri eşit değildir. Biz burada bileşenlerine ayırma yöntemini uygulayacak olursak F2 kuvvetinin bir yatay kuvveti bir de düşey kuvveti olacaktır. F2 kuvvetinin şu taraftaki yatay bileşenini bulurken F2 çarpı kosinüs 37. Y bileşenini bulurken ise F2 çarpı sinüs 37 değerlerini kullanmamız gerekecektir. Hesaplamayı yapacak olursak 20'lik kuvvetimiz kosinüs 37'nin değeri 8 bölü 10 olacağı için buradaki sıfırlar sadeleşecek ve bizim sola doğru bir 16 Newton'luk kuvvetimiz oluşacaktır. Yukarı yönde ise arkadaşlar büyüklüğünü hesaplayacak olursak kuvvet değerimiz 20, sinüs 37'nin değeri 6 bölü 10 olacağı için buradaki sıfırlar sadeleşti. 6 kere 2'den 12 Newton yukarı yönde bileşeni olacaktır. Bu bileşenleri ayırdıktan sonra artık F2 kuvvetini bitirmiş oluyoruz. Geldik F1 kuvvetine. F1 kuvvetinin sağa doğru bir yatay bileşeni, bir de yukarı yönde düşey bileşeni olacaktır. Yatay bileşenini bulurken F1 çarpı açı yakınlığından dolayı kosinüs 37. Yukarı doğru olan vektörü şuraya yazacak olursak bu da F1 çarpı sinüs 37'dir. Düzenleme yapacak olursak sinüs 37 0.6 olacağı için 15 çarpı 6 bölü 10'dan 90 bölü 10 bu değer 9 değerine eşittir. Bizim yukarı yönde oluşturduğumuz 9 Newton'luk kuvvetimiz vardır. Bir de yataydaki kuvveti yazacak olursak 15 çarpı kosinüs 37'nin değeri 8 bölü 10 olacağı için düzenlediğinizde 120 bölü 10'dan yatay bileşeninizin 12 Newton olması gerekecektir. Şöyle sağa doğru 12 Newton kuvvetini yerleştirelim. Son durumda kullanılmayan aşağı yönde bir 18 Newton'luk kuvvetiniz vardır. Sistemi dengeye getirecek olursak 16 sola 12 sağa dediğimizde sola doğru 4 Newton'luk kuvvet kalacaktır.
Yukarı doğru 12 artı 9'dan 21, 18 aşağıya doğru olduğu için yukarı yönde 3 Newton'luk kuvvet oluşacaktır. Ve bunların arasında 90 derecelik bir açı olacağı için bileşke kuvvetinizin büyüklüğü R'nin karesi eşittir 3'ün karesi artı 4'ün karesidir. R'nin karesi düzenlenecek olursa 9 artı 16 R buradan arkadaşlar 25 karekökten çıkınca bileşke kuvvetinizin değeri 15 Newton olması gerekecektir. Geldik bir diğer örneğimize. A ve B vektörlerinin X ve Y eksenleri üzerindeki bileşenlerinin vektörel toplamlarının büyüklükleri nasıldır? Şimdi arkadaşlar az önceki gibi bileşenlerine ayıracak olursak A vektörünün şuradaki açı yakınlığından dolayı kosinüs 53 bileşeni yataydadır. Yukarı yönde ise A vektörü çarpı sinüs 53'tür. Değerlendirme yaparsak A değerimiz 10 çarpı kosinüs 53'ün değeri 6 bölü 10 olacağı için şuradan sadeleştirdiğinizde sağa doğru bir 6 Newton'luk kuvvet oluşacaktır. Yukarıdaki ifadede ise 10 çarpı sinüs 53'ün değeri 8 bölü 10 olacağı için yukarı yöndeki çeken kuvvetiniz 8 Newton'dur. Böylelikle 10 birimlik vektörünüzü bileşenlerine ayırmış oldunuz. Aynı olayı 20 birim olan vektör için yapacak olursak bir yatay bir de düşey bileşeni bulunacaktır. Yatay bileşeni bulurken 20 çarpı kosinüs 37, aşağıdaki bileşen için ise 20 çarpı sinüs 37 değerini kullanacağız. Kosinüs 37'nin değeri 0.8 olduğuna göre bu işlemin sonucunda 20 çarpı 8 bölü 10'dan şu sıfırlar gittiğinde sola doğru 16 Newton oluşacaktır. Aşağıya doğru olan ifadeyi kullanacağımızda 20 çarpı sinüs 37'nin değeri 6 bölü 10 olacağı için aşağıya doğru çeken kuvvet 12 Newton'dur. Bundan sonra yapacağımız basamak denge şartı oluşturmaktır. Sola doğru 16, sağa doğru 6 olduğuna göre sola doğru 10 Newton'luk kuvvet kalacaktır.
Aşağıya doğru 12, yukarı yönde 8 olacak olursa aşağı yönde 4 Newton'luk bir kuvvet olacaktır. Ve biz biliyoruz ki bunların arasında 90 derecelik bir açı bulunmaktadır. Burada bileşkenin değeri bulunacak olursak R'nin karesi 10'un karesi artı 4'ün karesidir. R'nin karesi 100 artı 16. Buradan 116 ifadesi R kare. R buradan arkadaşlar 116 karekök içinde Newton olarak karşımıza gelecektir. Geldik bir diğer örneğimize. Aynı düzlemde K, L, M, N vektörleri verilmiştir. Buna göre K artı L artı M eksi N işleminin sonucunda nasıl bir vektör elde edilir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar yine oklarımızı takip ederek bileşke kuvvetimizin hangi vektör türünde olduğuna bir bakalım. K vektörünü sabit tutacak olursak K vektörünün bittiği noktaya L'yi, L'nin bittiği noktaya M'yi eklediğinizde K, L ve M vektörlerinin bileşkesinin şu şekilde aynı N vektörü şeklinde çıkacağını göreceksiniz. K, L ve M'nin bileşkesi N vektörü olacaktır. Bir de kendisini sistemden çıkarttığınızda iki vektör birbirlerini yok edecek ve bileşke kuvvetin 0 olması gerekecektir. Geldik bir diğer örneğimize. B vektörünün yönü ve büyüklüğü nedir diye sorulmuş. Şimdi sistemde B artı C'nin birlikteki halini görmekteyiz. Aynı şekilde B eksi C'nin birlikte hali tanımlanmıştır. Biz bunları taraf tarafa toplayacak olsak acaba B vektörü tek başına karşımıza gelebilir mi? Bir kontrol edelim. Koordinatlarını yazacak olursak B artı C vektörünün x'i 0, y'si yukarı yönde 3 kare çizilmiştir. B eksi C vektörünün ise bakın x'i sola doğru yani eksi 4, y'si ise aşağı doğru eksi 1'dir. Biz bu vektörleri taraf tarafa topladığımızda elde edilen denklemde 2B vektörü C'ler birbirlerini yok edecek. Bu değer eksi 4'e artı 2 olacaktır. Ancak biz B'nin kendisini aramaktayız.
Denklemi 2'ye bölecek olursak B vektörünün bileşenleri eksi 4'ü 2'ye böldüğümüzde eksi 2, artı 2'yi 2'ye böldüğümüzde ise artı 1 olacaktır. Yön olarak x sola doğru 2 birim, y ise yukarı yönde 1 birimlik değerdedir. Bunların bileşkesini bulurken arada 90 derecelik bir açı olduğu için R'nin karesi eşittir 2'nin karesi artı 1'in karesi yazacak olursak R kare buradan 5, R dediğimiz ifade ise kök 5 Newton'luk bir değer olarak karşımıza gelmektedir. Yön olarak ise arkadaşlar şu şekilde bir yönde bulunmaktadır. Geldik bir diğer sorumuza. Aynı düzlemdeki K, L, M, N ve P vektörleri şekilde verilmiştir. Buna göre birinci öncülde N artı M, ikinci öncülde K artı L, üçüncü öncülde K artı N vektörleri işlemlerinden hangilerinin sonucu P vektörünü verir? Okları takip edecek olursak bakın N vektörünün bittiği noktaya M'yi eklediğimizde başladığımız noktadan son noktaya doğru çizilen bu vektör direkt P vektörüne eşittir. Bizden istenen P vektörü olduğu için birinci öncül doğrudur. İkinci öncüle bakacak olursak K vektörünün ucuna L'yi eklediğimizde başlangıç noktasından son noktaya doğru çizdiğiniz bu vektör yine P vektörüdür. Bu ifadede verilen öncüllerde doğrudur. K ile N vektörüne bakacak olursanız K ve N vektörlerinin başlangıç noktaları çakışmış durumdadır. Burada K ve N'nin paralel kenar olmadığı için P vektörüne eşit olduğunu söyleyemeyiz. Doğru cevabımızın 1 ve 2 olması gerekmektedir. Geldik son sorumuza. Aynı düzlemde olan ABC vektörlerinden A, A artı B ve C vektörleri şekilde verilmiştir. Buna göre B eksi C vektörünün yönü ve büyüklüğü kaçtır diye sorulmuş. Sistemlerde arkadaşlar tek başına B vektörü tanımlanmamıştır. O zaman A vektörü hayali olan bir B vektörü, biz bunları topladığımızda A artı B vektörü karşımıza gelecektir. Bileşenleri ayırma yöntemi yapabileceğiniz gibi ucuca ekleme yöntemiyle de soruları çözebilirsiniz.
A vektörünün x'i artı 3 iken y'si eksi 2'dir. B vektörü şu an tanımlı değil. A artı B'ye bakacak olursak x'i 0, y'si ise eksi 2'dir. Bu durumda B'ye yazılması gereken sayı artı 3 ile hangi sayının toplamı 0 yapar dersek B'nin x bileşeninin eksi 3, y'nin ise ifade olarak arkadaşlar eksi 2 olabilmesi için buraya bir 0 değerini koymamız gerekmektedir. Çünkü artı 3 ile eksi 3'ün toplamı 0, eksi 2 ile 0'ın toplamı eksi 2'dir. Böylelikle B vektörünün yalnız halini bulmuş olduk. B vektörünün bileşenleri eksi 3'e 0'dır. C vektörünün tersine ihtiyacımız olduğu için eksi C dediğimizde elde edilen vektör B eksi C vektörü olacaktır. C'nin kendisi şuraya yazacak olursak orijinal C x'i eksi 2, y'si 0 olan bir bileşene sahiptir. Ancak biz eksi c'ye ihtiyaç duyduğumuz için ifadeyi eksiyle çarptığımda artı 2'ye 0 şeklinde oluşacaktır. Taraf tarafa topladığımızda eksi 1'e 0 oluştu. Bu durumda x'i sola doğru bir birim olan bir sistem karşımıza gelmektedir. Böylelikle büyüklüğünün arkadaşlar bir birim olduğunu söyleyebiliyoruz. Bir sonraki videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.